Hastalarımızın bize en çok sorduğu sorulardan bir derleme yaptım. Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. En çok sorulan soruların başında lazer ameliyatını kimler olur ya da kimler olamaz? 18 yaşın üzerindeki herkes ameliyat olabilir. Göz bozukluğu var ise eğer lazer olabilir. Kimler olamaz? Şeker hastalığı, romatizma hastalığı gibi kronik hastalıkları olan, glokom hastalığı olan, retina problemi olan hastalar ameliyat olamaz. Korneası çok ince olan hastalar ameliyat olamaz ve özellikle keratokonusu olan hastalara lazer kesinlikle yapmıyoruz. Keratokonus lazer için çok önemli bir kriterdir. Bunun tespitinin hastada olup olmadığının çok iyi bir şekilde tespit edilmesi gerekiyor. Bunu da korneal haritalarla yapmaktayız. Diğer bir soru, aynı anda her iki gözde lazer yapabilir misiniz? Zaten her iki gözü aynı anda lazer yapmaktayız. Lazer ameliyatları ağrılı mıdır? Lazer ameliyatları ameliyat sırasında ağrı hissetmezsiniz. Gözü uyuşturmak için bir damla damlatıyoruz. Bu damla sizin ameliyat süresince ağrı hissetmemenizi sağlamaktadır. Ameliyattan sonra ilk gün orta şiddette veya hafif şiddette kişinin ağrı eşiğine göre ağrı olabilir. Ancak bu ağrı kesicilerle geçen bir ağrıdır. İlk gün bulanık görmeniz normaldir. Hafif bir kızarıklık, göz kapaklarınızda şişme olabilir. Bunlar normaldir. Korkacak bir şey yoktur. Ertesi gün bu şikayetlerin birçoğu normale döner ve günlük hayatınıza dönersiniz. En çok sorulan sorulardan bir tanesi, lazer ameliyatı olduktan sonra ileriki yıllarda katarak ameliyatı olur muyum, olamaz mıyım? Bu soru çok fazla geliyor. Bu soruya özellikle üzerine basa basa, altını çize çize şunu söylemek istiyorum. Lazer ameliyatı olan bir hasta daha sonra katarak ameliyatı gerekirse katarak ameliyatı olabilir. Katarak ameliyatında kullandığımız merceklerin doğru ölçülmesi çok önemlidir. Özellikle lazer ameliyatı olmuş bir kişide bunun ölçümü normal hastalara göre biraz daha farklıdır. Bunu lazer ölçüm cihazlarıyla yapmaktayız. Buradaki en önemli kriter lazer ameliyatı olan kişiye doğru mercek takılıp takılıp takılmayacağıdır. Bunu da yeni teknolojilerle çok başarılı bir sonuç, başarılı bir şekilde ölçüm yapabilmekteyiz. Ve katarak ameliyatı olmasında hiçbir sakınca olmadığını çok net ve açık bir şekilde özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü en çok gelen sorulardan bir tanesi bu. Yakın görme tedavisini, bir başka soru, yakın görme tedavisini lazerle düzeltebiliyor musunuz? Yakın görme tedavisini suprakor dediğimiz yöntemle yapabiliyoruz. Bu bir excimer lazer ile yapılan lasik tedavisidir aslında. Bunu da sadece Technolas 217 Perfect Vision isimli cihazla yapmaktayız. Supracor'u her iki göze aynı anda hem uzak hem yakın görmeyi düzeltecek şekilde uygulayabilmekteyiz.